Hangi şirketler açısından daha zayıf bir çeyreği geride bırakmış olabiliriz?
Orada baktığımız zaman Erdem'in rakamları zayıf olmaya devam edecek. Yani bir beklenti, çok önceki beklentiler hani burada şirketin ton başına FAVÖK'ü artacak yönünde beklenti vardı. Oradaki gelişmeler ya da iyileşmeler çok yavaş seyrediyor. Ondan dolayı Erdem'in rakamları zayıf olmaya devam edecek diye öngörüyoruz. Türk Traktör'ün rakamları zayıf. Türk Traktör'ün satış hacmi ikinci çeyrekte yaklaşık %40 civarında bir daralma gösterdi. Onun getirdiği etkiyle birlikte şirketin karlılık ve FAVÖK rakamları da zayıf olacak gibi gözüküyor. Şişecam ve Ülker'de zayıflık devam ediyor. Hatta marjlarında bir daralma var. Üzerine bir de kur farkı zararı yazıyorlar. Ondan dolayı o şirketlerin de rakamları biraz zayıf olacak gibi gözüküyor. Coca-Cola'da marj baskısı devam ediyor. Hani daha çok uygun fiyatlı ürünlere odaklanıyordu şirket. Onun getirdiği tabii marjlar üzerinde de bir olumsuz etkisi var bu stratejinin. Orada bir olumsuz görüyoruz. Arçelik'in rakamlarında FAVÖK marjında bir artış var. Birinci çeyrekten sonra bir artış olduğunu görüyoruz. O açıdan hani FAVÖK marjı biraz daha iyi birinci çeyreğe göre. Fakat diğer taraftan şirketin net karına baktığımız zaman yüksek finansman giderleri nedeniyle şirket ikinci çeyrekte de yüksek bir net zarar açıklayacak duruyor. O açıdan hani Arçelik'in de rakamları genel olarak zayıf diyebiliriz. Bir de toparlayacak olursam hani genel olarak bütün şirketlerin şeyleri zayıf. İkinci çeyrek rakamları aslında zayıf. Bu seneye girerken ya da şirketlerin açıklamış oldukları guidance'lar ve hedefler daha olumlu bir resim gösteriyordu. Birinci çeyrekte şirketler genel olarak bu hedeflerin altında performans göstermişlerdi. İkinci çeyrekte bu biraz telafi edilebilir düşüncesi vardı. Biraz telafi ediliyor sanki ikinci çeyrekte ama toplamda baktığımız zaman hala çok şirkette hedeflerin altında bir performans var. Bunun da getirdiği bu ikinci çeyrek sonuçlarının açıklanmasından sonra şirketlerde guidance revizyonu ya da işte hedefleri aşağı yönlü çekme gibi bir risk var. Bunu da belirtmek
O zaman bu analistlerde de hedef fiyatları biraz daha aşağı çekme riski de belki barındırıyor diyebilir miyiz?
getirebilir, evet. En azından net kar vesaire ya da karlılık tarafında bir aşağı yönlü revizyonlar olacaktır.
Peki, böylece ikinci çeyrek beklentilerimizi özetlemiş olduk. Değerli katkılarınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.